Sevgili arkadaşlarım, zamirler konu anlatımını yaptıktan sonra şimdi zamirlerle ilgili soru çözümüne geldik. Evet, bu videomuz zamirlerle ilgili soru çözümü. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adına yer verilmiştir? Yani insanın yerine kullanılan kişi zamiri ama hepsi değil. Ben, sen, o, biz, siz, onlar olmalı, değil mi? Herkes yanında yiyecek bir şeyler getirsin. Zamirler neler burada? Herkes ve şey. Bunlar arkadaşlar ben, sen, o, biz, siz, onlardan bahsetmiştik ya, burada bu yok. Zamirdir. İkisi de belgisiz zamirdir. Necdet köpeğiyle gelmişti. Çoğumuz onun ısırmasından korkuyorduk. Çoğumuz ve onun. Çoğumuz belgisiz zamir, onun işaret zamiri. <clears throat> Köpeği getirmemesi konusunda onu uyarmıştık. Onu uyarmıştık. Kim uyarmış olabilirsin? İşte burada sözü geçen Necdet. Necdet'i uyarmıştık. Ali'yi uyarmıştık. Ve insanı yerine kullanılmıştır ve onu kelimesi kişi zamiridir. Çoğumuz Necdet'le ilgilenmeyerek tepkimizi gösterdik. Çoğumuz belgisiz zamirdir. Onu elinde taşıma, çantana koyabilirsin. Onu elinde taşıma. İnsan elde taşınmaz. Dolayısıyla bu da kişi zamiri değil, işaret zamiridir değil mi arkadaşlar? Cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adılı çekim eki alarak ses değişikliğine uğramıştır? Yani ünlü değişimine uğramıştır. Arkadaşlar iki tane sözcük var zaten bunlar. Hatırlayın. İki kişi zamiri var. Yönelme eki aldığında ses değişikliğine uğrar. Evet. Misafir sizleri hiç unutmayacağım dedi. Almamış. Sana bunlara bakın. Sen ve sana. Değil mi? Sene, sana olduğundan dolayı cevabımız Bursa olmalı. Kolay olduğundan dolayı hızla geçiyorum. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde birden çok zamire yer verilmiştir? Evet, veren eli herkes öper. Herkes zamirdir. Ne zamiridir? Belgisiz zamir. <clears throat> Nerede bir gül olsa etrafı diken. Evet, burada nerede? Evet, zamirdir ama yalnız yazımı yanlış değil mi? Nerede olması lazım? Soru zamiridir. Körler arasında sen de gözünü yum. Sen arkadaşlar bir tane zamir var zaten, kişi zamiri. Kime iyilik edersen ondan sakın kendini. Evet, söyler misiniz buradaki kişi zamirlerini?
Kime? Ondan ve kendine. Kime? Soru zamiri, ondan kişi zamiri, kendi dönüşlülük zamiri. E şıkkında zamir yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili zamirlerin türü aynıdır? Türü aynıdır. Onu mahallede herkes tanır. Onu, Abdullah'ı mahallede herkes tanır arkadaşlar. Bu kişi zamiri, herkes belgisiz değil mi? Sana o yardım etmezse kimse yardım eder. Kimse edemez. O yardım etmezse kişi, kimse ne oluyor? Belgisiz. Bazıları buraya kendi isteğiyle geldi. Bazıları belgisiz. Kendi neydi? Kendi, kendi, kendi dönüşlülük değil mi? Bence sen yarın onu postayla gönder. Sen kişi onu post, insanı postayla gönderemeyeceğine göre bu da işaret zamiri. Onları görevli buraya astı. Onları astığına göre işaret, buraya, bu da işaret. O zaman cevap Edirne olmalı. Bazı zamirler hem işaret zamiri hem kişi zamiri olarak düşünülebilir. Aşağıdakilerin hangisine buna örnek kullanım vardır? Birini tanıyabilmen, tanıyabilmek için onunla biraz dolaşmalısın. Birini belgisiz zamir, onunla kişi zamiri. Yani sadece böyle. Sınıfta bunu bana söyleyen birkaç kişi var. Bunu işaret zamiri, bana kişi zamiri. Onunla sahilde biraz tartıştık. Tartıştığına göre insandır. Dolayısıyla bu nedir? Kişi zamiridir. Ben onu çok sevdim. Ona ben onu çok seviyorum. Arkadaşlar ben onu çok seviyorum derken ben Ali'yi çok seviyorum. Ben kediyi çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, yerine Ali koyduğumuz zaman kişi zamiri, kedi koyduğumuz zaman işaret zamiri değil mi? O zaman cevabımız Denizli olmalı. Ben onu hep ders çalışırken görüyorum. Kişi zamiri, kişi zamiri ikisi de arkadaşlarım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işaret zamiri kullanılmıştır? Çocuklar onun sohbetini çok seviyor. Onun sohbeti, sohbet ettiğine göre kişi. O dün akşam bana bu şiiri okudu. Kişi, bana kişi. Bu şiir, bakın şiir isim, bu işaret ama işaret sıfatı. Daha önce bunu söylemiştin. Bu sözü söylemiştin. Bunu, bu da nedir? İşaret zamiri. İşaret zamiri ve cevabımız C. Diğerlerine bakalım. Senin istediklerini ben şuradaki bakkaldan, bakkal isim, şuradaki sıfat oluyor. Dolaştığımız bu yerler yer isim, bu yerler sıfat oluyor. Cevap C olmalı. Aşağıdakilerin hangisinde kişi adının kullanılmaması anlam belirsizliğine yol açmıştır? Yani kardeşim kime ait bu ya? Kime ait diye düşünüyorsunuz, tamam mı? Eşyalarını herkes çok beğendi. Acaba senin eşyalarını mı, onun eşyalarını mı? Kapısını her zaman çalabilirsin. Onun kapısını. Göreviniz neyse onu yapınız. Sizin göreviniz. Burada yarım saatlik işim var. Benim işim. Soruların her konuyu kapsıyor. Senin soruların. Ve cevabımız Adana olmalı sevgili arkadaşlarım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük işaret adılıdır? Evet. Bakın bakalım. <clears throat> Tabii şunu hatırlatmama gerek var mı? Arkadaşlar soruyu görünce pause, duraklatıyorsunuz, çözüyorsunuz. Sonra benim benim çözümüme bakıyorsunuz, değil mi? Daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Böyle yapmak gerekiyor. Ben onları İzmir'den tanıyorum. Onları tanıdığına göre insan, yani bu ne, nedir bu? Kişi, değil mi? Kişi zamiri. Eskiden bu topraklar suyla kaplıymış. Toprak isim, bu topraklar sıfattır bu. Suyu şu bakkaldan alabilirsin. Bakkal isim, şu bakkal sıfat oluyor. Ben böylesi karşına bir, bence böylesi karşına bir daha çıkmaz. Arkadaşlar kendisinden sonra isim yok, tamlama kurmamış, zarf olamaz. O zaman bu böylesi derken bir tarz bildiren işaret zamiridir sevgili arkadaşlarım. Dedem de bana böyle hikayeler, hikaye isim, böyle hikayeler diyor.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde zamir kullanılmıştır? Yollar kıvrım kıvrım, dağlar sıralı. Düşünürüm yollar beni yoralı. Ha, beni. Evet, ben sen o biz siz onlar. Evet. Kaç cey iniyor böğrü yalalı. Ceylan. Kaç ceylan sıfat. Her gece gece isim, her sıfat. Yol isim, bu sıfat. Evet, yani cevabımız Bursa'dır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zamir kullanılmıştır? <coughs> Çöllerden farklı olmayan bu korku. Evet, korku isim, bu korku sıfat. Aklımdan çıkmıyor o güzel yüzün. Yüz isim, o yüz sıfat. Neden bana hiç uğramıyor uyku? Bana, ben, sen, o, biz, siz, onlar, bana arkadaşlar kişi zamiri. Aşağıdaki cümlelerin hangisine belgisiz adıla yer verilmiştir? Belgisiz adıllar ya genelleme yapar ya da belirsizlik bildirir, değil mi? Ama lütfen belgisiz sıfatla karıştırmayın. Onunla birçok yerde birlikte çalıştık. Yer isim, birçok yer sıfat. Beni çoğu kere o yolumdan döndürmüştür. Kere isim, çoğu kere sıfat. Geçen hafta her akşam sahildeydim. Akşam isim, her akşam sıfat. Bu kitabı hiçbir yerde bulamazsın. Kitap isim, bu sıfat, yer isim, hiçbir sıfat. Burada biri birimizi, bakın lütfen dikkat edin, fazla kullanılmadı bu. Biri birimizi, birbirimize destek olmalıyız. Birimize, biri birimize belgisiz zamir oluyor. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? İlgi zamiri ki belirtili isim tamlaması da tamlananın yerine kullanılır. Aşağıdakilerin hangisi bunun örneği vardır? Unutmayın, belirtili isim tamlaması olması lazım. Bir de sıfat yapan ki var. Sıfat yapan ki ile karıştırmayın. Sıfat yapan ki sevgili arkadaşlarım yapım ekidir. Sıfat tamlamasında yer alır. Ya adlaşmış sıfat ya sıfat yapar. Çocuk elindekileri kimseye vermiyordu. Elindeki eşyaları, bu nedir? Sıfat yapan ki. Üzerindeki elbise, elbise isim, üzerindeki elbise sıfat yapan ki. Bu konu hakkındaki düşünce, düşünce isim, bu konu hakkındaki düşünce sıfat yapan ki. Sizdeki imkanlar onda olsa, imkan isim, sizdeki sıfat yapan ki. En güzel resim Necdet'inkiydi. Ki derken Necdet'in resmiydi.
Necdet'in resmi belirtili isim tamlaması resmin yerine kullanılmıştır. Tamam mıdır? Cevap Edirne. Evet sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? T Y Ö S S sorusu, yani şimdiki adıyla T Y T sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra yaklaşma durum eki almıştır? Evet, haydi bakalım yapabilecek misiniz? Arkadaşlar yaklaşma durum eki nedir? E, A'dır. Bu yaklaşma. Evet, ilgi adı neydi? Ya imki ya inkiydi. Değil mi? Buna lütfen dikkat edin. Evet, masadakilerden bir kere den eki ayrılma. Bugünkünü çok benziyor yaklaşma ama bu belirtme eki olmuş oluyor. Bu belirtme eki olmaz. Benimkinin tamlayan eki olmuş oluyor. Seninki, bak sen, seninki ilgi zamiri seninkine yönelme. Değil mi? Onun için cevap Denizli olmalı sevgili arkadaşlar. Ki eki bazen eklendiği sözcüğü sıfat yapar, bazen de ismi yerine kullanılır. İsmi yerine kullanılan ki ekine ilgi zamiri denir. Arkadaşlar bunu biliyorsanız açıklamayı fazla okumayabilirsiniz. Evet. <coughs> Ha, şu ilgi ekine ilgi, ilgi zamiridir. Arkadaşlar unutmayın, ilgi zamiri değil aklınıza hemen ne gelmeli? İmki, inki, unki, ünki gelmeli. Belirtili isim tamlamasında tamlananın yerine kullanılır. Maç isi A. Akşamki maça gelemeyeceğim. Maç isim, akşamki maç sıfat yapmış. Önceki gün onunla biz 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 de dertleşmiştik. Biz de arkadaşlar, biz de de olur, biz de dertleşmiştik. Mekan olarak kullanılırsa yanlış olmaz, yazım yanlış olmaz. Gün isim, önceki gün sıfat yapmıştır. İçimizdeki sese çoğu kez kulak takıyoruz. Ses isim, içimizdeki ses sıfat yapmıştır. Bu bahçeninkiler diğer elmalardan daha tatlı. Ha, bak el, bahçeninkiler yani ne demek istiyor? Bu bahçenin elmaları, bu bahçeninkiler inki. Onun için cevap bu olmalı. Sıradaki kitabımız, kitap isim, sıradaki sıfat yapan ki'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı zamirin türü farklıdır? Evet arkadaşlar.
Gençler çoğu zaman buraya işaret anlamı var. İşaret zamiri. Oturan çocuğu değil, ötekini işaret zamiri. Ablam kitapları çok seven, onlardan derken aslında kitabın yerine kullanılıyor. İşaret zamiri. Bugünlerde onu yalnız bir kişi aradı. Aradığına göre telefonla o zaman bu nedir kardeşim? Kişi zamiridir. Yeni kitaplar almıştı, onları derken kitapların yerine kullanılmış oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, yaklaşık on beş on altı soruyu çözmüş bulunuyoruz sevgili arkadaşlarım. Sizlere faydalı olabildiysem kendimi mutlu addederim. Evet, dediğim gibi soru çözümü yaparken, benim sorularımı çözerken soruyla karşılaştığı zaman önce duraklatın, soruyu çözün, sonra benim açıklamama, çözüme bakın, tamam mı? Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Muhabbetle kalın sevgili arkadaşlarım. Diliyorum hepinize.